Şöyle gösterelim dostlar. Yağış var.
Evet kardeşim, nasılsın, iyi misin?
Abi Allah razı olsun, sen nasılsın?
Geçen hafta biliyorsun değil mi?
Eyvallah ama işte sizin gibi dostlar lazım bize.
Hayatım bak.
Allah razı olsun. Gelecek olan arkadaşları, yanında tutanları uyardın mı var ya.
Al bak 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 bak. Bak bak. Yer arıyor. Tak gel kardeşim buraya.
Adamsın abi işte bu kadar ya.
Bizde güzele gider.
Adam <laughs> Allah'a emanet olun.
Çirkinle işimiz olmaz.
Eyvallah. Evet arkadaşlar. Yağış var. İzmarit var. İstavrit var. Bilginiz olsun. Yağmurluklarınızı giyin. Dün gece hani nedir ne değildir soran arkadaşlara. Valla Haliç'ten tek tük çinekop sarı kanat almışlar. Buradan bir bilgi gelmedi. Bilmiyorum şimdi. İşte insanları yönlendirmiyor. Ne, ne vardı ne yoktu bilmiyorum ama şimdi ileriye doğru gördüğümüz dostlarımıza sorarız. Onlarla da bilgilendiririz. Köprüde yer var. İzmarit var, istavrit var. Ee, Eminönü tarafında, Boğaz'a bakan tarafta. İleriye doğru bakacağız şimdi. Gelen rızkını alıyor, balığını alıyor. Bilginiz olsun. Çok kalabalık değil. Dün Yeşilköy'den balık almışlar. Yine dediğim gibi e, Şile tarafından balık almışlar. Dostlar bilgilendiriyor, bize atıyor. Biz de elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce siz dostlara anlatıyoruz. Ama hava yağışlı. Çok soğuk değil, yağış var. Hani gelenler temiz hava alır. İnşallah balık da olur, balık da tutarlarsa on numara olur. Bakalım şu ileride Sabri abimiz ne yapmış, ne etmiş. Hepiniz iyi dilekleriniz için teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun sen? Milletin Allah'ın Eyvah.
Ha nerede bakayım? Kızma, niye kızıyorsun?
Boş diyorsun ya, utandırıyorsun bizi.
Ha, tamam bak doğru.
Takip edeceğim.
Ne var şimdi abi söyle gelecek olan arkadaşlara.
İstavrit var, istavrit, istavrit gelecek.
İstavrit var.
Palamut iskele yapıyor bak.
Palamut yapıyor. Oraya da bakacağız şimdi.
Karaköy iskelesi.
Tamam.
Hadi gezmeye geldim.
Gel abi gel. Evet, Karaköy İskele palamut yapıyormuş dostlar. Dün öğleden sonra da yaptı. Burası Karaköy İskele de yaptı. Oh maşallah kalabalık. Bilmiyorum buradan görebiliyor musunuz ama şöyle bir buradan zoomlayabilirsem size şöyle göstereyim. İskele kalabalık. Köprünün ortasındayım. Eminönü İskele de kalabalık. Palamut yapıyormuş. Yağış var. Gelecek olan arkadaşlara duyurulur. Sabah bir tanesi mesaj atmış. Zaten gelecekti. Şöyle bilgilendirelim.
Görebilirim. Oradan da en azından siz dostlara bir... Ama istavrit var. Selamünaleyküm, rast gelsin beyler. Evet, selamünaleyküm, rast gelsin. Çıktı mı palamut?
Bir iki tane.
İyi maşallah. Beyler rast gelsin. Evet arkadaşlar, rast gelsin. Evet, zoka atıyorlar. Bir iki tane palamut almışlar. Selamünaleyküm. Osman abi nedir durum şimdi söyle bakalım.
Abi çok güzel palamut yapıyor.
Şu an.
Evet. Arkadaş, yukarıda arkadaş bir tane aldı.
Evet.
Bu arkadaş da geldi aldı. Bak babasıyla.
Evet beyler.
Dur baba.
Baba şu palamutu gösterelim bir.
Gösterelim.
Uzaktan gelecek olan dostlara görsünler.
Buyur.
Evet beyler. Çapar ile değil mi baba?
Evet.
Zokayla mı çapar ile mi?
Şeyle, ne kolayla. Ne kolay.
Rapalayla köprüde maşallah.
Şöyle e, çaparıyla da aldılar.
Evet. Allah'a emanet olun. Rapalayla, çapar ile. O taraf zaten yapıyor. Şimdi o tarafa doğru da gideceğiz. Yerde var arkadaşlar. Yağış var, yer var, istavrit var, palamut var. Gördünüz zaten yani hani balık çok böyle hurra balık yok sonra demeyin. Ya palamut var diyorsun hani nerede palamut? Adamın geçen bir tanesi yazmış. Unkapan Köprüsü'nde balık yapıyor dedik. E ben gittim balık tutamadım diyor. Ben ne yapayım abi sen tutamadıysan yani. Kısmet palamut işi. Adam bak. Adam rapalayla almış. Çaparıyla almış. E millet de geliyor yavaş yavaş. Ya evet buralar yine rezervasyonlar dolu. Kefalcilerin olduğu yer. Evet yayını kapatmayayım da. En azından dostlar da görsün. Bugün hafta sonu evde olanlar var. Vay. Kalabalık çarşı pazar burası arkadaşlar. Bilginiz olsun. Nedir ne değildir bakalım bir. Onlar gerçi kovaları saklar. Kovalarda balık olsa da söylemezler. Öyledir. Selamünaleyküm, rast gelsin. Ha, maşallah bak. Allah'a emanet olun beyler. Ses geldi Şampiyonlar Ligi. Çat çat bak. Adam balığı almış. Şöyle göstersene kardeşim. Ha? Ha Facebook. Ha, zaten canlı yayın çekiyorum, sıkıntı yok, rahat ol. Şimdi canlı yayında çekme diyor arkadaşlar. At abi. At abi. Şimdi buradan böyle çekiyoruz arkadaşlar, çekme diyor da. Neye çekme diyorlarsa. Onu da anla. Ne bileyim orada balığı almış, balığı çekme abi diyor. Facebook mu diyor. Torik olmuş maşallah. Maşallah. Kaç kilo?
Bir kilo ver.
Ne bir kilo? Bir kilodan fazla orası. Hadi. Hadi Bedri. Aa, senin Bedri değil mi o?
Nedir mi o?
Bedri tabii canım.
Bedri.
Evet arkadaşlar. Balıkları görüyorsunuz böyle.
Balıkları
He.
İki tane de kaçırmış.
Oraya kadar kalabalık. Sonuna kadar işte.
İrfan. Ha. Eyvallah eyvallah Bedri'm benim. Sağ olasın.
Kalabalık. Palayla balık alıyorlar. He, çapari var. Evet, Allah hepinizden razı olsun. Ee, bazı arkadaşlar